Güneş Hanım, öncelikle merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Samsun'umuza.
Hoş bulduk.
Evet. Neden geldiniz Miami'ye?
Miami'de hoş bulduk.
<laughs> Özellikle.
<laughs> Tabii ki sizin için geldik.
Teşekkür ederim, sağ ol. Hakikaten beklentimiz ne?
Ya beklentim şöyle, benim size güvenim sonsuz. Çok abartılı bir beklentim yok. Sadece
Daha genç olmak istiyorum. Daha fresh olsun.
daha fresh olsun, daha doğal olayım.
Daha doğal olayım. Şu yılların getirdiği, yer çekiminin getirdiği işlerden kurtulayım.
Aynen öyle, aynen öyle.
He?
Bu iş sizde kısacası.
Ay, hadi bakalım. Bir yıl olmuş değil mi? Bir yıl önce Samsun'a geldin.
Evet,
Yüz gençleştirme facelift yaptık sana.
evet,
Bir tek burun yapmadık değil mi hatırladığım kadarıyla?
evet.
Onu da istemiyorsun nedense.
Onu da istemiyorum.
Hayırlısı olsun. Tabii bakacağım, değerlendireceğim şimdi seni. Eğer eksik bir şey görürsem de yaparım, kaçamazsın benden. Ama ana hatları çok iyi.
Tamam, çok çok sağ olun.
<laughs> Şöyle bir yandan bakayım, yan dönün bir, yan dönün bir. Ana hatlarıyla evet, her şey gayet de iyi gözüküyor. Hatlarımız da çok güzel gözüküyor. Geldiğin için çok teşekkür ederim. Çok süper olmuş. Ben ana hatlarını ben beğendim.
Ben size teşekkür ediyorum.